폭풍 같은 만세 환호성을 터쳐 올렸.
Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, ülkesinin nükleer savaş caydırıcılığını harekete geçirmeye hazır olduğunu söyledi. Hedefinde ABD vardı. Gerekirse ABD ile çatışmaya hazırız dedi.
우리 무력의 일상적인
Silahlı kuvvetlerimiz herhangi bir krize yanıt vermeye tamamen hazırdır ve devletimizin nükleer savaş caydırıcılığı da mutlak gücünü misyonuna sadık, doğru ve hızlı bir şekilde seferber etmeye tamamen hazırdır.
말 그대로 강도적인 것이며.
Kim, Kore Savaşı sonrası ilan edilen ateşkesin 69. yıl dönümü etkinliğinde konuştu. Ülkesinin ABD'nin nükleer tehdidiyle başa çıkmak için acilen savunmasını güçlendirmesi gerektiğini söyledi. ABD'nin Kuzey Kore'nin tatbikatlarını provokasyon olarak yorumlamasının da yanlış olduğunu kaydetti. Kuzey Kore Devlet Ajansı'nda yer alan habere göre Kim, Güney Kore'nin yeni yönetimini de ilk kez eleştirdi. Seul yönetimi savaşa doğru ilerliyor dedi. Güney Kore'yi önleyici bir saldırı düzenlemesi durumunda hükümetini ve ordusunu yok etmekle tehdit etti. Bu yıl 31 füze denemesi yapan Kuzey Kore en son 2017'de nükleer deneme gerçekleştirmişti. ABD ve Güney Kore, Kuzey Kore'nin yeni bir nükleer deneme yapmaya hazırlandığından endişeleniyor.